Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kupa kasacağız. En aşağı böyle 30 kupa kassak yeterlidir. Evet arkadaşlar, şu an 7552 kupayız arkadaşlar. Savaşçılarıma bakalım. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8 bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Bea, Tara, Jin, Sprout, Gale arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Sprout'la tek hesaplaşmaya giriyoruz. Ben tek hesaplaşmayı çok severim. Uzun süre video gelmiyordu, işte bugün video geldi. Kardeşim ne yapıyorsun Murat Baba? Uzun süre yani 2 ay olmuştur. Ama arkadaşlar merak etmeyin, iyiyiz çok şükür. İyiyiz çok şükür. Abi <laughs> gördün mü? Şöyle Sprout. Aa, ben bunu hiç denememiştim. Kardeşim yükleri ben götürüyorum valla. Of. Gördün mü? Ben alırım, kim o? Uzun menzilli olmasın yeter. Of of, bir de büyülü, bir de büyülü, yürü git. Yürü git lan. 8. Hayır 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 hayır. Aa, o beni aldı çünkü büyülüydü. Büyülüydü, büyülü olmasa ben de alabilirdim. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Buradan liderlik tablolarına giriyoruz arkadaşlar. Hayri abimiz, Eray abimiz uzun süre birinci sıradaydı. Ama şimdi 8. sıraya düştü. Hala o gururumuzda birinci sıraya alması için elimizden gelen her şeyi destekleriz.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. 8 bitti. Arkadaşlar 8 bitle 380 kupayız. Ve benim buraya girmeme bir 400 kupa lazım. 400 kupa. Evet. Buraya girersek çok fena şeyler olacak. Ben diyeyim size. Çok fena. Evet arkadaşlar. Dün Sprout'u çıkardım. Ondan önceki günün, dünden bir önceki gün, bir önceki günde Penny'i çıkardım. Çok güzel oldu. Ondan 3-4 gün önce de Gale'ı çıkardım.
Don't blame me. I just work for Mr. P.
Ne diyor?
Hold on to your hats. Hey, off I go. No rest for the wicked. <laughs> Wowza!
Evet arkadaşlar, bugün yarıda bölmek istiyorum. Size ufak bir hatırlatmam olacak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Brawl Pass yenilendi. Star Park oldu arkadaşlar. İşte Colette'li bilmem nedir işte. Colette geldi. Kötü Colette geldi. Poco'ya bir şey geldi. Ne o? Poco Star geldi. O da çok güzel bir şey. Yani en iyi bence bu Poco Star çok güzel. Harika. Arkadaşlar bu arada bir tane daha duyurum olacak. Arkadaşlar klip çekiyorduk ama çekemedik. Maalesef kameramız kırıldı, yani bozuldu. Ama seneye gelecek inşallah. Kameramızı yaptıracağız. Çok güzel olacak. Giriyor mu? Giriyor mu düşünüyoruz o klibe. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar Emz çok iyi bir karakter. Ben Emz'i almak istiyorum. Hedef tahtası diyor. Bilmem ne diyor. Abi şu astronot Sprout da güzelmiş. Bak arkadaşlar. Bizim efsanevi çıkma oranımız çok yüksek. 449, yani çok yüksek. Ama çıkmıyor işte. Arkadaşlar 200-300 falandı benim. Gale onu şey yaptı. Gale da efsanevi oranına göre çıkıyor. Gale onu biraz daha yükselt. Büyük kutuya bakalım. Büyük kutu. Büyük kutuda da aynı. Büyük kutuda da aynı. Şimdi ne var bakabilir miyiz? Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse Brawl Stars hakkında bilinmeyen 5 gerçeği söyleyeceğim. Evet, çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza yıl dedemizle bitirmek istiyoruz. Sprout'la bitirelim.
I like cheese.
Dur.
Evet arkadaşlar, bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın. Adı Brawl Mezarlığı. Hesap çalmak yoktur. Gereken kupa 1000'in üzerinde. Herkesi bekliyorum. Herkesi bekliyorum. Herkesi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir 7 dakika olsun. Biz de 30 tane bir şey konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar, koronavirüs şu an hala bitmedi. Kötü bela başımızdan hala gitmedi. Arkadaşlar sizle birlikte maske takarak, hijyen kurallarına uyarak, sosyal mesafeye dikkat ederek arkadaşlar bunu yapabiliriz, bunu başarabiliriz. Birlikte başaracağız. Arkadaşlar okullar açıldı. Billerle ana sınıf açıldı. Benim kardeşim ana sınıf diyor. Açıldı. Dün açıldı. Arkadaşlar ama ben 5. sınıfa geçtim. Ortaokuldan hala EBA'dan canlı ders görüyorum arkadaşlar. Unutmayın, derslerinize çok iyi çalışın ve hakkınızla, neyse bu şey olmadı.
Sure wins the race.
Bir şeyde yer verelim yani, Gale dedemize de yer verelim. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımın arasında bu var. Siz de benim arkadaşım olabilirsiniz. Tam beni saymazsak 9 tane 10 tane arkadaşım var işte. Görüşmek üzere, bay bay.